Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarlamıza geldik. Zeytinliğimizdeyiz arkadaşlar. Biraz hava da çok güzel. Size zeytinlerimizi göstereyim yakından. Bakın arkadaşlar, bunlar tirilli ağacı. Tirile zeytini. Yemeklik, sofralık tirilli cinsi. Burası bizim tirile bahçemiz. Burada çok emeğimiz var arkadaşlar. Zeytin çok bakım isteyen bir ağaç. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Bir yandan da ateşimiz de yanıyor arkadaşlar. Birazdan çayımızı da kahvemizi de yapacağız burada. Şu an çok güzel bir ortamdayız. Sizlere böyle kısacık da olsa göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Evet sevgili izleyenler, şimdi kırmalık yeşil zeytin toplayacağım. Şimdi bilmeyenler varsa kırmalık zeytin hangi zeytin cinsinden toplanır diye merak edenler varsa biz Edremit cinsi zeytinden topluyoruz. Zeytinlerimiz yeşilken, kızarmadan, siyahlaşmadan yani böyle irilerinden topluyoruz arkadaşlar. Küçüklerinden değil, irilerinden toplayacağım. Şimdi ben bunları eve gidip kıracağım. Kırmalık zeytin nasıl yapılır onları da sizinle paylaşacağım bir dahaki videomda. Toplamaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, yeşil zeytinlerimi de topladım. Bugünlük burada işimiz bitti. Saatlerdir tarlamızdayız. Yapılacak işlerimizi yaptık. Zeytinlerimizi topladık. Artık güneş batmaya yakın. Akşam olmak üzere. Artık köyümüze geri dönüyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.